Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Ben geldim. Ben sabah 9.30'da demiştim randevum var demiştim. Sabah 9.30'da evden çıktım. Gittiğimiz hastane bayağı bir uzak. Mecbur randevu her istediğimiz hastaneden alamıyoruz. O yüzden de dedik ki neresi olursa olsun dedik. Besmele çıktık. Duamızı okuduk, evden çıktık. Ama işte benim işlerim çoğu zaman hep tersine gidiyor. Biz randevuyu genel cerrahiden mi almıştık?
Şey dahiliydi.
Dahiliyeden almıştık randevuyu. O cerrahiye mi atmış?
Genel cerrahi.
He, genel cerrahiye atmış. Gittiğimizde doktorun işte o odanın önüne gittiğimde sırada bir şey vardı, gerginlik vardı. Çünkü bir hasta girmiş içeri, bir 10-15 dakika kadar olmuş, hasta çıkmamış. Ben de çok gerilmeye başladım çünkü hastane biraz şey bir hastane, labirent gibi böyle. Koştur koştur trafik çok yoğundu. Yani motor olmasına rağmen trafik çok yoğundu. Bir şekilde aralardan falan kaçmaya çalışsak da hastaneye gittiğimizde o asansörlerde bile sıra vardı. Neyse ki dedik ki geç kalıyoruz. Tam 9 dakika var. 10 randevusuydu. Ay o merdivenleri çıktım, o altı katı çıktım ya. Ben zaten bacaklarım böyle benim kesildi. Nefes nefese kaldım. Ağzım kurudu. Özellikle aç gittim ki kan testi alırlar diye. Odanın bir geldik. Hı, dedik ne oluyor ya içeride? Nasıl bir hastaymış bu? Bu dedik nasıl bir doktor ki böyle girmiş çıkmıyor bu hasta. Dedim kapıyı çalsanıza falan dedim. Dedi ki çaldık falan, bir tepki yok. Allah Allah. Diyorum nasıl bir hastaydı acaba diyorum falan. Bir tanesi de diyor ki şey diyor. Ya diyor o hastaya benzemiyordu falan deyince aklımda benim değişik değişik şeyler gelmeye başladı benim aklıma. Hayırdır dedim. Olabilir mi ya öyle bir şey? Nasıl bir hastaymış o? Neyse hasta sonunda çıktı. Yani 10'da girmem gerekirken 10.30 muydu? 11'e mi geliyordu? O kadar bir bekledik yani. Sonra neyse dedim bu doktoru da çok merak etmeye başladım ben şimdi. Dedim kapıyı açtı. Dedi sıradaki dedi. Dedim sıradaki benim. Neyse içeri girdim. Yani hayatımda ilk defa, yani hayatımda gerçekten bu yaşıma kadar hastaneye gitmişliğim vardır. <laughs> Ben böyle bir doktoru görmedim.
Diyeceksiniz ki nasıl bir doktor? Ya iyi mi desem, kötü mü desem? Ya tabii ki iyi doktor ama böyle sanki hastane değil de sanki böyle bir iş adamının odasına girmişim. Yani toplantı için veya iş görüşmesi için öyle bir havası vardı doktor beyin. Genç bir doktordu. Gayet sempatik, güler yüzlü, alakalı, ilgili alakalıydı. Neyse dedim böyle böyle benim dedim ilaçlarım bitti. Onun için dedim rapor dedim. Dedi ki ben yazamıyorum. Siz dedi şeyden yazdırmanız gerekiyor. Dahiliyeden mi? Ay karışıyor kafam. Aa falan tabii ben biliyorum. Benim hiçbir işim dedik biz ama oradan aldık. Bizi buraya attı. Öyle böyle derken neyse ben telefon açayım dedi. Telefon açtı. Ve kağıt yazdı bize. Yanlışlık var gibisinden. Ama o kadar şey bir de hani açım ya böyle ilaçlarımı almamışım açım. Her geçen dakika geriliyorum. Sigara içmem lazım. Bakın saat şu anda kaç? Saat kaç?
Saat 1:15.
1:15 olmuş. Ben kahvemi de mesela içmedim falan. Neyse bunlar da var. Hepsi geriyor beni. O hastane çok kötüydü. Yani o neyse bir şekilde şeye gittik. Aşağıya indik falan. Dedik ki biz kan verelim. Biz kendi doktorumuzu da bulamadık. Kan verelim dedik. Oo, orası var ya o kadar kötüydü ki. Maske aramıştım aslında evde sabahtan bir yere kaldırdım ben. Böyle maskelerim vardı benim. Toplu halde bulamadım yani. Bir de geç kalıyoruz telaştan. Aa, böyle başörtümü çektim falan ama orasının o idrar kokuları yani çok kötüydü o kan verme yeri. Böyle basık, havasız, insanlar böyle karınca gibiydi. Bir de ta sırayı nereye attı? 200'lere attı sırayı. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi oradan kan verelim, edelim, çıkalım derken iyice gerildim yani. Sigarasızlık, açlık hepsi kafama vuruyor benim. Bir de sevmiyorum ben gerçekten hastane. Hastane olaylarını sevmiyorum. Rabbim ya kimseyi oraya düşürmesin, muhtaç etmesin. Dediğim gibi yani yokluklarını da göstermesin. Ya gerçekten beni çok etkiliyor ve psikolojim alt üst oluyor. Neyse ki bir şekilde kan <laughs> verdik ama bilmiyorum kanı verdik de <laughs> nasıl ilerleyeceğiz, nasıl bir yol izleyeceğiz onu bilmiyorum şu anda. Ortada doktorum yok çünkü benim. Dedim ki eşime ya hemen dedim yani benim bir tane dedim bir şey yutmam lazım, ilacımı alayım bir poğaça yutayım. Eşim de bana bütün İstanbul'u gezdirdi. Orası güzel değil, burası güzel değil. Ya ben istersen şu sokaktan şu dayıdan alayım ya bir simit bir yutayım ben. İyice geldiler <laughs> bana açlık. Aç olduğum zaman çok geriliyorum, sinir oluyorum. Sonunda neyse oradan git buradan git ama ben böyle var ya sinirden geberiyorum da. İşte yapacak bir şey yok. Neyse girdik bir pastaneye. Sonunda şükür.
Şey yaptık. 2 bardak çayla işte bir şeyler söyledik, yedik. Tabii aklım evde, aklım kedilerimde. Bugün de tavuk, dünden tavuk bitmişti. Geç bir saatte onlar yemek isteyince benden tavuğun sonuna verdim mi? Eve de acele ediyor muyum? Ah yavrularım, ah yavrularım diye. Hepsi var ya, yani hiç o psikolojide değildim yani. Hepsi toplaşmış kapının önünde bizi görünce var ya çığlıklar, o hareketler, o Maya'nın şovları. Yani var ya bir ömre bedel yani. Hani bunu yaşamak lazım.
Çekip de kullansaydın ya işte onları.
Neyse çekecek durumda değildim ben.
Çekip kullansana.
Zaten kapalıyım, montu giymişim, bir soğuk oluyor. Motorun üstünde çok rüzgar soğuk oluyor. Bir yer yer sıcak. Eve geldim, dedim ki hemen biz dedim markete uğrayalım. Markete dedim şey unum bitti gene un. Bir koli yumurta. Bugün dedim pazara çıkmayacağım. İşte bir şeyler aldık. Dedim hemen dedim ciğeri dedim yani mecbur dedim. Şimdi pişirme etme falan dedim hiç uğraşmayacağım. Bu seferlik de şey yapsınlar. Hemen eldivenlere geçirdim. Hemen tabaklarını 6 tabak yaptım. O iki kedi de yazık. Onlar da orada ağlıyorlardı. Onların da maması azıcık kalmış ama onlar da oradan şey ciğer kokusunu aldılar. Ay onları doyurdum ya. Öyle bir rahatladım ki yani. Hiçbir şey umurumda değil. Neyse onların karınları doydu. Hepsi bir kenara şimdi çekildi. Uyuyan uyuyacak. Artık dışarı gitmek isteyen gider. Ben de tabii ki evden öylece sabah apar topar çıktım. Şey yapmadım yani. Hani bugün hiçbir şey yapmadım. Bir duş aldım, giyindim, çıktım yani. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben kahvemi içeceğim. Şöyle bir önce bir keyif yapayım, bir kendime geleyim artık ya. Yeter daha sabahtan beri. Ondan sonra şöyle oturayım bir. Bir yandan eve bir an önce gelmek istiyorum. Bir yandan da diyorum ki şey, ya hamsi de alsak diyorum ama o mesafeler de çok uzak aslında. Hem almak istiyorum hem geriliyorum, gitmek istemiyorum falan. Dedim aman ne olacak ya, o kadar dişini sıktın hadi. Oradan dedim hadi hamsi de alalım. Sonra neyse hamsimizi de aldık çok şükür. Dedim uzun zamandır böyle ben kahve yanı pek sevmiyorum arkadaşlar. Eşime dedim ki benim sevdiğim bir beyaz lokum var. Böyle hani olurdu ya eskinin fındıklı, çifte kavrulmuş böyle bir beyaz lokum olur. Ondan aradım. Bir anda böyle lokum canım istedi. Kahve almaya girdik ya, orası şey. Ben kahveyi şeyden alıyorum. Kuru yemişçiden alıyorum.
Böyle alıyoruz yani. Biliyorsunuz biz kahve kolik olduğumuz için bize çay bizim fazla bitmiyor. Kahve tüketiyoruz biz. Şöyle şey aldım. Renkli renkli lokumlar ama benim sevdiğim lokumdan yok burada. Ama canım istediği için nefis ya işte. Canım istediği için yiyeceğim. O da hiç taze gözükmüyor. Şu pembeler mesela. Hiç şey yapmıyorum. Şöyle. Şundan şundan. Çikolatalı zaten sevmiyorum.
Yeter, şeker var, yeter sana.
Yeter, ben de biliyorum da.
Evet.
Görsellik olarak şöyle.
He, görsellik yapıyorsun. Yoksa şeker var sende.
Yok canım, ben onların hepsini yersem. Zaten bugün yedim ben şekeri. İyi yedim. İlaçları da zamanında alamadım. Şeyi de alamadım. Tansiyon ilacını almadığım için bak ne olacak bana ilerleyen zamanda.
Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Sen sadece şey yapma. Sinirlenme yeter.
Ay ne sinirleneceğim ya Allah aşkına ya.
Tabii canım. Ne sinirlenme?
Etraf basit ve ucuz insanlarla dolu. <laughs> Ay akşam bir canlı izledim. Allah'ım nasıl ifade etsem bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Seyel ablacığım sen de o canlıdaydın. Canlı güzeldi, çok güzeldi. Çok süperdi, süper. Allah'ım. Şu kahveyi içiyorum ya sanki böyle dünya, dünya var, dünya. <laughs> Şimdi biz ne yaptık? Kanı verdik. 3 saat sonra dedi doktoruna gidecek dedi ama benim doktorum kim?
Randevu alacağız yine.
Yine randevu alıp yine mi gideceğiz?
Ama elimizde kan tahlili olacak işte bu sefer.
He, direkt gireceğiz. Rapor yazacak mı?
Yazacak.
Şekerim yüksek çıktığında ne diyecek bana? Bir daha mı ölçtür? Açlık toklukta isteyecek mi acaba?
Tokluk istemezler, açlık.
Hiç sevmiyorum. Bir an önce <laughs> diyorum ki doktora raporu yazar mısınız diyorum. Diyor ki ben yazamam. Siz yanlış yerdesiniz diyor.
O uzmanı uzman doktor olması lazım. Uzman değil uzmanı. Sade doktor.
Bu lokumlar da kurumuş, pörsümüş ya.
Dedim sana bayat dedim.
Dedin ama işte artık canım çekti. Başka yere de gitmek, gezmek istemiyorum.
Bayat dedim sana.
Şu anda ya fazla bulaşık yok ama yine de onları toparlamak, elde yıkanacaklar var. Bugün öyle süpürge falan yapmam.
Çakmak, çakmağım ver.
Şöyle bir toparlarım ortalığı. Hamsilerimi temizlerim. Dünden musakka var.
O arada bir de oğlum dedim uyanamadım, uyandı mı ne yaptı? Aramasak o da geç kalıyormuş. Onun bir tanesi bile. Şey dişlerime sarıyor.
Lokum dediğin dişine saracak.
Sanki böyle şey tutku almış gibi uzuyor böyle. Normalde sevmiyorum. Ben acı kahve sevdiğim için. Ama bir canım istedi yani nereden aklıma geldiyse. Kahve bitti, lokum bitmedi. <laughs> Allah'ım, Allah'ım. Hastane işleri zor. O ağlayan çocuklar. Gözlerinde korkuyu görüyorum. İğne yapmak istemiyorlar. Ben de diyorum benim de nedense <laughs> bayan damarımı bulamıyor. Buradan girmiş, iğneyle girdi buradan. Dedim ne yapıyorsunuz? Diyor ki damarı arıyorum diyor. Sanki bana yorgan kaplıyor kadın. Bir baktım şöyle kafamı çevirmiştim.
Böyle döndere iğneyi. Dedim çıkın oradan. Buradan girin öyle yapacağım zaten dedi. Ama o arada bir tüp kan aldı o. Ondan sonra oradan çıktı ama çok acıdı yani. Her iğne yapan ya da kan alan gerçekten çok eli hafif oluyor. Bazıları gerçekten bilmiyorum. Bazılarını anlamıyorsun. İğneyi ne zaman girdi, ne zaman kanı çekti anlamıyorsun. Ya hep mi her şey böyle tersine gider ya? Bir baktım resmen böyle iğneyi sonuna kadar da itmemiş. Böyle damar var orada. Oradaki damarı şey yapıyor. Böyle. Girmeye çalışıyor oradan. İki koluma da girdi. Dedim bayılırım ben şimdi. <laughs> Tansiyonum yükselir dedim kendi kendime, nasıl korkuyorum ama. Tansiyon ilacını da almadım ya diyorum. Şimdi canım yanarsa diyorum herhalde bayılırım ben. Ay hiç bana göre değil. Ben gerçekten dışarı sevmiyorum. Gürültüyü sevmiyorum. O kalabalık, o araba sesleri, o gürültüler. Her yer böyle. Pastaneye giriyorsun. Var ya adım atacak yer yok. Hastaneye <laughs> giriyorsun aynı. Hava güzeldi ama. Yani bu tarafa geldik, bu taraf serin soğuk. O taraf çok güneşli sıcak. Bir şey montumu çıkarıyorum, elime alıyorum. Motorda mecbur giyeceğim. Yoksa var ya kitler yani. Ne sırt kalır ne boyun kalır. Öyle o rüzgarla o hızla gidiyorsun ya. İşte öyle arkadaşlar. Şu anda oturdum ya. Kalkmak istemiyorum. <laughs> Ama bir kalktığım zaman Allah bilir benim işim kaçta bitecek. Şurada şey yapayım ben de bari. Yumurtalarımı boşaltayım. Şey neredeydi? Yumurtalarımı buzdolabına koymak istemiyorum.
Oo, buz gibi. Dolaptan mı bunlar?
Tabii dolaptan çıkardık.
O kötü aslında. Hem dolaptan sonrası dışarıda olmak ne demek? Nasıl olur?
İyi olmaz demek.
İyi olmaz demek mi?
İyi olmaz demek.
Bence de yani. Neyse ben şimdi bunları alayım, orada raflarda yer ayarlamam lazım. Buz gibi yumurtalar çünkü. Bir de şey yapmış bak. Sıcağa girince de buharlaşmış. İşte o
Evin içi fazla derece. O yüzden bozulur.
evet bozulur. Şimdilik. Ya hamur işlerinde falan kullanmazsam gidiyor bayağı ama böyle kekte bazı hamur işlerinde 3 yumurta 4 yumurta işte tatlılarda çabuk bitiyor. Ama öyle bir şey yapmadığım zaman gidiyor bayağı. Evet, şimdi şuradan unumu da boşaltayım da aradan çıksın. Niye boynunu büküyorsun ki? Yine şundan eşim seviyor kahvaltıdan sonra. Diyor ki kapanış yapıyorum ben. <laughs> Öyle arkadaşlar, benden bugün böyle yani. Bugünlük böyle. Bugünüm böyle geçiyor. Şöyle unumu da bir torba, bir çuval un. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bereket versin. Allah bereketini versin.
Kızlar, misafir olun gelin bana, börekler açayım size. Bunu da aslında bana da saklama kabı yetmiyor ya. <coughs> Neyse. Sonra bakacağım, bir şey uyduracağım. Böyle pek şeylerde şey tutmayı sevmiyorum arkadaşlar. Böyle pakette, poşette. Şimdilik şöyle kaldıracağım bunu. Şimdi bu kahve neyse. Neyse, bunun içine koymayayım bunu ben. Şey yapmasın, bozmasın yani onu. Bu yeni taze olduğu için kavanoz. Bir de böyle kavanozlarım var aslında benim ama boy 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 boy. Kolye kaldırmıştım. Şimdi hiç şey yapamayacağım. Şuna boşaltayım da poşette kalmasın.
Ya tabii istediğim kadar şey olmasa da yani buna <laughs> kapak bulmam lazım. Ay nereye koydum ya? Şey yapıyorum ya arkadaşlar, kapaklar böyle paslanıyor, ben anlamıyorum. Paslandığı için de şey yapıyorum. Hemen atıyorum ben onu, tutmuyorum. Bilmiyorum neden paslanıyorsa. Şimdi onu da şey yapamayacağım. Şöyle koyayım üstüne ben bunu. Çünkü şeyde koli çok zor yerde, çok. Çok. Şunu şöyle bırakayım. Üstüne de bir tane şey kapatayım. Bu lokumu neye koyacağız? Bana da saklama kabı yetmiyor arkadaşlar. O kadar. Ana. Buna ne olmuş ya? Islak mı kalmış? Bu olmaz. Bunu yeniden yıkayacağım. Kim bilir hangi kafayla attım onu oraya ben o şekilde. Neyse. Çünkü makinedekiler temiz miydi ya? Yok. Makine boş sayılır. Aman dursun şimdi ya. Sonra ayarlarım vallahi, hiç uğraşamayacağım şu anda. Şöyle dursun orada. Şunu da şöyle kaldırayım.
Maya, kuzum. Annem, ciğeri yedin mi sen? Doydun mu? He? Nasıl şov yapıyor bizi görünce? Nasıl seviniyor? Çünkü onlar da etkileniyorlar yani. Zaten normalde hayvanlar uzun bir süre yalnız bırakılamazlar. Onların da duyguları var. Onlar da stresleniyor. Onlar da ilgi alaka bekliyor. Hayvanlar çok fazla aşırı kalabalık ve gürültü ortamları sevmezler. Değil mi Mayacık? Evet arkadaşlar. Bugünlük benden böyle. Evet. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.